Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anne?
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Cadılar Bayramı makyajı yapıyoruz.
Cadılar Bayramı.
Yamaç uyumuşken Kıvanç'la bu anı değerlendirelim dedik.
Evet.
Ve çok korkunç bir makyaj yapmayı düşünüyoruz.
Kaçırabilirim. Böyle arkadaşlar benim acılarımı satacağım.
Aha dur bir dakika Kıvanç, ben tabletten bir tane örnek bulayım. Onu gösterelim. Sen de kendini ona benzetmeye çalış, tamam mı?
Ama ben yapamam ki.
Ben mi yapacağım? <laughs> Sen yaparsın, ben sana ayna getiririm, tamam mı şimdi?
Arkadaşlar ben yaparım ya siz.
Evet arkadaşlar, biz modeli seçtik geldik. Bakın şimdi size de göstereyim. Modelimiz tam olarak bu. Kıvanç şimdi kendini buna benzetmeye çalışacak. Bunu da şöyle koyalım, Kıvanç görsün. Bakalım yapabilecek mi? Yardım edeyim mi sana? İyice bembeyaz boya. Hiç düşünmene gerek yok. Bembeyaz, bembeyaz, bembeyaz. Boya bakalım.
Arkadaşlar yap, yapmam bak.
Ah, aynamız gidiyor. <laughs>
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı.
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu böyle yanına koyalım. Evet, Kıvanç şu an çok önemli bir iş üzerinde arkadaşlar, bakın. Çok güzel gidiyorsun anneciğim. Evet. Bembeyaz boyayacağız. Evet, evet, evet. Biraz da bize bak bakayım ya. <laughs> Bence güzel gidiyor. Boya anneciğim, boya, boya, boya. Şimdi boyuyoruz arkadaşlar. Kıvanç bir yandan da aynaya bakıyor. Boya. <laughs> Şöyle koyayım. Görebiliyor musun kendini?
Anne ne yapıyorsun ya?
Tamam, şuraya koyayım hadi baksana. Boyuyoruz. Nasıl bir his Kıvanç? Yüzünde hissediyor musun o boyayı?
Masaj gibi.
Masaj gibi. Ama böyle şeylere alışma. Tabii ki erkekler makyaj yapmıyorlar. Ama bu bir eğlence makyajı.
Yani biz video sizin için.
Evet, hem de zaten makyaj gibi değil. Korkulu bir şey değil mi Kıvanç?
Evet, korkuluk. Bütün, bütün erkekler yapabilir.
Evet.
mister Beast de yapıyor.
Evet. Hadi bakalım, hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. Kıvanç şimdi boyamaya devam ediyor. Bir tarafını beyaz, bir tarafını siyah mı yapsaydık Kıvanç? Her tarafını beyaz yapalım.
Siyah.
Tamam, şimdi devam ediyor Kıvanç. Acaba yapabilecek mi? Ben o şeyi merak ediyorum. Gözleri simsiyah oluyor ya. Onu yapabilecek misin? Onu merak ediyorum.
Gözleri en kolay yeri.
Allah Allah. Bana zor geliyor gözleri.
Yuvarlak bir daire alıyorsun.
Hı. Burnun kaldı.
Burnu, burnu siyah ki.
<laughs> Siyah mı burnun? Görsele bir daha bakalım mı arkadaşlar? Görsel şurada.
Yaz.
Ha, burnunun yarısı siyahmış, evet. Kıvanç bizden iyi görüyor şu an arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bakalım neler yapacak. Hadi bakalım. Bekliyoruz seni Kıvanç.
Devam ediyor makyajımız. Tamam. Çok da yüzümüzü heder etmeye gerek yok.
Aa, sen boyar mısın?
Kızarıyor.
Videoyu kapattım.
Tamam, ben de boyarım. Gel bana doğru gel.
Ha, videoyu.
Yaklaş bana doğru. Arkadaşlar kamera arkasından destek alıyor Kıvanç. Anne desteği.
Anne yüzümün ayarını boyama.
Tam siyahla da geçersin üzerine. Bence oldu ya Kıvanç. Arkadaşlar bir de size ne söyleyeceğim. Kıvanç bu makyajı yaptıktan sonra Kıvanç'ı neye çevireceğiz biliyor musunuz?
Ne?
Mumyaya. Mumya olacak.
Ona niye söylemedin ya?
Niye, ne oldu ki?
Korkuyorum.
Korkar mısın? Hadi devam. Tam siyaha geçebilirsin, oldu yüzün. Saçın kapatıyor zaten oraları. Hadi siyaha geç, siyaha. En güzel yeri siyah olan kısmı.
Geçelim onu.
Çok heyecanlıyım şimdi Kıvanç. Hadi anne. Siyaha da boya gözleri. <gasps> Ne, ne geldi aklıma Kıvanç?
Ne?
Babana kapıyı böyle açalım mı? Korkutalım mı babanı?
<laughs>
<laughs> Şimdi evet arkadaşlar. Siyah bölüme geçtik. Bakalım Kıvanç ne yapacak? Yapabilecek mi? En zor kısmı bu. Ve bizi en korkunç gösterecek olan kısım bu. Evet. Burnumuzun biraz, birazı siyahtı. Ona başladı şimdi Kıvanç. Evet.
Adam daha korkunç duruyor.
Evet. Çünkü o ağzını da boyamış. Sanki böyle ağzı dikilmiş gibi bir şeyler yapmış değil mi?
Biz de o zaman. Biz de onu kırmızıdan yapacağız.
Evet. Evet. Kanlı yapalım. Biz de böyle kan akıyormuş gibi yapalım.
Böyle yapacağız.
Olur mu? Şimdi göze geçelim. Yuvarlak çizebilir misin? Yardım edeyim mi?
Ben de şöyle bir silelim.
Kalsın kalsın. Oralara efekt veririz. Silme. Silme silme. Gözlerinin altı acır. Aa, gidiyor gidiyor Kıvanç, dur. Dur düzeltelim. Gel bana doğru. Beyaz aslında aynı zamanda silgi olarak da kullanılabilir diye biliyorum. Ama bakalım kullanılıyor mu?
Ben resmi gidiyor.
Şimdi siyahı bana ver bakalım. Bir panda gibi düşünün arkadaşlar. Kıvancı bir pandaya çeviriyoruz. Aa, yarın da Yamoş'la çekelim bu videoyu.
Anne o.
Olur mu?
Ama yamaç gülüyor.
Ne yapıyor?
Gülüyor.
Hiçbir şey yaptırmıyor ki bize Yamaç, değil mi? Çok yaramaz.
Evet yani.
Arkadaşlar Yamacı sevenler beğen tuşuna çöksün bakalım kimler <laughs> seviyor.
Kıvancı sevenler de abone olsun kanalımıza.
Kıvancı sevenler de abone oldum yazsın.
Ka- kanalımıza ama.
Abone olsun. Evet. Şimdi. <laughs> Şu kısmı da gülme bir dakika. Şu kısmı da şöyle uzatmış değil mi Kıvanç?
Arkadaşlara gene bir göster. Boyamış ama anne. Bir çizgi daha çekmiş boyamış.
Hı. Evet, şimdi en korkunç bölüme geldik. Kan bölümüne. Ama şöyle biraz şey yapalım. Yayalım ki toplu toplu durmasın. Şöyle biraz yay Kıvanç'ını. <laughs> Çok korkunç oldun Kıvanç.
Kamerada çok güzel görünüyorsun. Şimdi biraz kan zamanı. Sanki böyle hmm, bir şey yemişsin gibi Kıvanç. Evet, çok güzel oluyor. <laughs> Arkadaşlar Kıvanç'a bakın. Çok güzel oldu Kıvanç. Bayıldım sana.
Makyaj değil.
Makyaj değil, hayır. Ruj yapmıyoruz Kıvanç. Kan yapıyor. <gasps> Bize de bak öyle kameraya. <laughs> Korktunuz mu arkadaşlar? Ben çok korktum. Evet. Şimdi mumyaya çevirme sırası geldi.
Bir dakika.
Evet.
Siyahtan bir de anne dur.
Ne?
Dikkat etmemişiz.
Ne varmış?
Gözlerinin şurasında bir siyahtan bir çizgi yapmış.
Çizgi mi yapmışlar? Yap bakalım çizgini de. En son mumya olayına geçeceğiz. İki tane peçete getirdim arkadaşlar. Şimdi Kıvanç'a göstereyim hatta size peçeteleri. Bakın burada peçetelerimiz var. İki tane peçete getirdim. Kıvanç'ı onunla saracağız. Babasına kapıyı böyle açacağız. Ay oldu Kıvanç. Bence çok korkunç oldun Kıvanç. Oo, arkadaşlar Kıvanç çok korkunç oldu. Şimdi mumya yapma aşamasına geçiyoruz.
Mumya. Babama kapıyı öyle açalım.
Evet, hadi sarmaya başlayalım seni.
Güzelce.
Tamam, uzat bakalım kollarını.
Ayağa kalkayım istiyorsan.
Kalk.
Ayağa kalkayım da ayağımı çarpmayayım.
Tamam, dur bekle o zaman. Arkadaşlar gözlerinizi kapatın, şimdi size Kıvanç'ı göstereceğim. Mumya Kıvanç'a bakın arkadaşlar. Kıvanç şu teyzenin önüne gelsene, tam gözükmüyorsun. Yürüyebilecek misin? Mumyalar gibi yavaş yavaş yürü. Televizyonun önüne geç. Yürü. <laughs> Çok yavaş yürüyor. <laughs> Peçeteler kopabilir, çok yavaş yürüyor. Geç annem. Geç televizyonun önüne. Arkadaşlar şuna bakın, mumya yaptık Kıvanç'ı resmen. Kıvanç şimdi Cadılar Partisi'ndesin ve dans etmen gerekiyor. Nasıl dans edersin? <laughs> Kolları kaldıramıyor muyuz? Hayır. <laughs> Arkadaşlar bizim Cadılar Bayramı makyajımız bu şekildeydi.
Anne, baba
Tamam, babana da birazdan göstereceğiz. Daha gelmedi. Cadılar Bayramı konseptinde makyajımız bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yamaca da yapmamızı istiyorsanız yorumlara yamaca da yapın yazmayı unutmayın.
uyurken.
Uyurken yapalım, evet.